Hacı Mutahhir Mahallesi Muhtarı Faruk Erbeli. Böyle bir hizmetler her zaman için iyidir. Muhakkak yani belediyeye bir artı şeyi kazandırır. Belediyemiz tarafından yapılan hizmetler her zaman için göz önünde bulundurulur. Yani bu hizmetler her zaman için geçerlidir. Artı yazılır. Yani yapılan şeyler her zaman için iyidir. Yapılan işler gerçekten Ereğli'mizin kanayan bir yarasıydı. Bunlara neşter vurulması her zaman için iyi olmuştur ki daha da iyi olacaktır inşallah. Bilhassa gazinoların dışarıya çıkması, oradaki çevredeki insanların rahat hareket etmeleri, o en büyük şey, rahatlık kazandırmış durumdadır. Yani genel olaraktan yani bu gibi işler her zaman için Ereğli'miz için iyi bir şeylerdir tabii muhakkak.